Selamun Aleyküm kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'ye hamd, Resulüne salat ve selam olsun. Kardeşlerim, evet yine ancak ve ancak temiz akıl sahiplerinin düşünüp öğüt alacağı bir konudan bahsedeceğiz inşallah. Herkes bir şeyler bildiği iddiasında. Oysa ki bilginin kaynağı Kur'an-ı Kerim ve sahih hadislerdir. Allah ve Resulü bir bilgiden bahsetmiş ise onun dışındaki görüşler çöp olur kardeşler. Çöp de olması gerekir. Rabbimiz taklidi bir imanı yerer. Ama araştırıp bilgi sahibi olup amel edenleri ise över. Herkesin kendince yaşadığı bir İslam'ın hiç önemi yoktur kardeşlerim. Önemli olan Rabbimizin bizden istediği İslam'ı doğru menheç üzere yaşamaktır kardeşler. Her insanın doğruyu ve hakkı anlayabilmesine, kavrayabilmesine ve gerçek İslam'ı Allah'ın istediği bir biçimde yaşayabilmesine engel olan kendinden ve çevresinden kaynaklanan bir takım psikolojik ve sosyal marazlar vardır. Rabbimiz Kur'an'da bu marazlara işaret etmiştir. Bu marazlar tek tek öğrenilmeli, bilinmeli, bu marazlar tek tek kazınmalı, atılmalı, terk edilmelidir. Hak ve batılın arasındaki hakkı örten, hakka gidişi, hakkı kabulü, hakkı yaşayışı engelleyen bu marazların, bu duvarın yıkılması lazım. İşte ancak temiz akıl sahipleri düşünüp öğüt alır.